Selam gençler. Bugün bana gelen bir sürü e, soru var. E, abi, abi bak ayar olmaya başladım ben bu soruyu. Öncelikle onu söyleyeyim size. Bana şu gitarı alsam onunla şu tarzı çalabilir miyim? Şu gitarla işte abi genel olarak işte Duman Morbid'i seviyorum ama Nirvana da seviyorum. Bir yandan da Megadeth'çiyim falan diyorsunuz arkadaşlar. S*** sizin fantezinizi affedersin. Ulan her gitarla her şeyi çalabilirsiniz arkadaşım. Şimdi burada bir anlaşalım. Elimde ne var? Metalci gitarı var. Ben bununla neler çalınabilir, neler çalınmaz sizlere biraz örnekleyeyim. Hani doğru ayarladıktan sonra her gitarla her şeyi çalabilirsiniz. Burada mevzu bana sorarsanız şu anki aklım olsaydı gitara başlarken bunun gibi bir gitarla başlardım. Neden diye sorun. Nedenini söyleyeyim. Çünkü bunlar da şöyle incecik klavye, daha rahat bir çalım imkanıyla gitardan sizi zor soğutur. Yani kolay kolay soğutmaz. Mesela stratlar, teleler falan buna göre daha neydir? Zor çalımı olan gitarlardır. Les Paul'e kaç? Başlama Les Paul'la. Yani şimdi bunda elimde metalci gitarı olarak adlandırdığım bir gitar var ama örnekleyelim. Funk da çalabiliyorsunuz. Onun dışında bakalım. Ton potansını biraz kıstım. Şöyle ayarladım. Gördüğünüz gibi jazzy soundlar da alabiliyorsunuz bu gitardan. Bir dakika. <laughs> Lan, <laughs> aklıma ışık deyince şey geldi.
Merhaba arkadaşlar, benim Işık. Gitar dersindesiniz. Bugün sizlere hangi gitarlarla hangi tarz çalınır hepsini tek tek açıklayacağım. Önemli olan sizin parmaklarınızda arkadaşlar. <laughs> Selim Hoca'ya da selam olsun buradan. Zamanında YouTube'un yokluğunda bir tek o vardı ve bir tek o anlatıyordu adam akıllı. Helal olsun adamın dibisin Selim Hoca. Şimdi devam edelim. Mor ve Ötesi mi çalmak istiyorsun kardeşim? Al. E şimdi tamam. Mor ve Ötesi çaldık değil mi? Distortion'u bas. Diğer şeyleri çal mesela. Tamam. Duman mı çalmak istiyorsun? Ne bileyim. Manga mı çalmak istiyorsun? <laughs> Delay yok şu anda, delay. Mesela delay yarattım yapay olarak. Bak. <laughs> Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. E tamam abicim, her şeyi uç çalabiliyoruz gördüğünüz gibi. Her gitarla her şeyi çalabilirsiniz. Önemli olan sizin neyin tipini sevdiğiniz, neyden hoşlandığınız veya neyden hoşlanmadığınız olarak sınıflandırılabilir. Tipini sevdiğiniz gitarı alabilirsiniz. Günümüzde kötü gitarlar gerçekten yok. Her, en başlangıç seviyesi gitarlar dahi çalınabilir ve başlanabilir ve sizi sahneye kadar götürebilir nitelikte gerçekten. Hani bu başlangıç seviyesi bir gitar ki bu on yıl öncesinin gitarı. Yani ben bunlarla sahne yapıyorum arkadaşlar, çatır çatır. Öyle düşünün. Hani şu gitarımı almalıyım, bu gitarım. Abi bana şunu çalıyorum, bunu çalıyorum, şunu çalıyorum, şunu çalıyorum. Bununla ne ilgili, bununla... <gasps> Ben, yani bana şunu çalıyorum, bunu çalıyorum ama şu tarzı seviyorum, şunu seviyorum, bu, bu grubu ama şunu da... Böyle sorular sormayın abi. Bana şunu sorun. Abi bak şöyle iki gitar arasında kaldım. Mesela bu gitarlardan işte daha sustain'li bir sound arıyorum diyeyim mesela. Hangisini tercih etmeliyim? Ya da ben funk takılmayı seviyorum. Ne? Onun gibi şeylerde yardımcı olun ama grup sormayın abi artık yani Türkçe gruplar bir de. Hani Nirvana mı? Al. Yabancı grup. Bak Drop D. Bu da çıktı.
Ya da blues mu çalacaksın abi? Al sana blues. Ya da klasik blues mu işte ne bileyim. Ya da slow sexy blues mu? Shredder mısın? Zaten shred için uygun bir gitar. Tamam. Demek ki herhangi bir gitar ile her şeyi çalabiliyormuşuz. Bu yeni başlayan kardeşlerime gelsin bu video. Seviyorum sizleri. Cici bakın kendinize.